Ben sana ellerimle bisküvi yaptım.
Hadi ya.
Bakayım beğeneceğim mi?
Yiyorum. Aa, bunun şekeri çok olmuş ya. Altı da yanık bunun.
Yapma ya.
Şaka yaptım şaka. <laughs> Çok güzel olmuş.
Aşk olsun Mert ya. Ben yaptıktan sonra tadına bakmadım. Güzel mi kötü mü bilmiyorum.
Kızım sana bir şey söyleyeyim mi? Songül teyzenin yemekleri falan güzel eyvallah da yani bu tatlı konusunda senin eline su dökemezler.
Beğendin yani.
Beğendim tabii, beğenmez olur mu? Hem ben senin ellerinden yanık bile olsa yerim.
Çok mutluyum Mert ya. Böyle işte çiçekler, sandal filan. Yani 40 yıl düşünsem benim için bunları yapacağın aklıma gelmezdi.
Senin için her şeyi yaparım ya ben. Ben seni
Ha sen beni?
seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp banıp yer gibi. Geceliğin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp banıp yer gibi. Geceliğin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi.
Şarkıdan önce sen bana bir şey söylüyordun.
Şarkıda söyledim ya.
Peki. Ben de seni o zaman.
Geldim. Geldim dur. Günçiçek.
Merhaba Songül teyze.
Merhaba kızım.
Karabiber yok mu?
Karabiber mi? Karabiber sizde değil mi?
Bizde mi?
Evet, bana öyle dedi. Ben cimbomlara gidiyorum dedi. Hem de bayağı oldu çıkalı bunun.
Ha, o zaman bizdedir. Ya herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. O ben evdeyim diye tahmin etmiştir.
Tabii, tabii. O küçücük aklıyla söylediği yalanın ortaya çıkmayacağını zannetti, değil mi? Ama Allah bu Allah, Allah. Annelerin karşısına böyle çıkarır işte yani. Çat kapı çalar, kim gelir? Günçiçek gelir.
Yok Songül teyze, o beni evde bulamayınca gelir.
Gelir, gelir. Tabii yalanı çıkacak ortaya. Gelecek tabii yani. Geç hadi kızım, geç. O çanta ne?
Ha, çanta. İçinde birkaç parça kıyafet var onun. Karabibere göstereceğim, örnek diye.
Göstereceğim ben de. Ben de göstereceğim. Bunun bu söylediği yalan çıktı ortaya. Ben de ona gününü göstereceğim zaten. Hadi kızım, hadi gel. Allah işte bu, Allah. Büyükler böyle yapılmaz.
Keşke biraz daha bekleseydiniz. Şimdiye sakinleşmiştir, çıkar gelir. Hem nişan için detaylarını da konuşurduk.
Vallahi kusura bakma Çiçekçim ama biz de aslan gibi oğlumuza zorla kız aramıyoruz.
Estağfurullah canım, tabii ki öyle de. Ama genç bunlar, hem böyle heyheyli olurlar. Merak etmeyin, ben Günçiçek'le konuşacağım. O da eminim çoktan pişman olmuştur böyle yaptığı için.
İnşallah öyledir. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim biraz hevesim kaçtı bu konuda Çiçekçim.
Fatih, oğlum sen annenlerle konuş. Ben de bizim deli kızla konuşacağım. Oğlum sizin alnınızda birbirinizin adı yazılı. Böyle çocukça şeyler için birbirinizden vazgeçmeyin.
Merak etme Çiçek teyze. Annemler vazgeçse bile ben Günçiçek'ten vazgeçmem kolay kolay.
Aferin sana. Benim akıllı damadım. Hadi sağlıcakla kal. Ah Günçiçek ah. Ah Günçiçek ah. Sana kalsa böyle gül gibi kısmeti kaçırıp gideceksin. Neyse sen bir eve gel de ben sana sorarım.
Kızım bak açsan aşağıda dereotlu poğaça yaptım. Dünden ama daha bayatlamamıştır. İstersen ye.
Teşekkür ederim Songül teyze, hiç aç değilim.
E işte kızım sen yabancı değilsin. Acıkırsan diye söyledim. Hadi geç dinlen sen.
Aferin Sevil sana ya. İnsan bana haber vermez mi bir yalan söyledim idare et beni diye. Arayayım bir şunu. Oh, telefonu da kapatmış. Trafonun da telefonu kapalı. Of, yandık. Geçmiş olsun.
Dizel Beyciğim. Adamın özü, erkeğin safı, saf altının benim.
<laughs> Hoş geldin kız.
Hoş bulduk. Erkeğin el kitabı, kıllanma kılavuzu. Efendim düğünümüz için harika bir fikir geldi aklıma.
Eyvah eyvah. Kız yine sabah sabah icat çıkarma başıma. Bütün vaktini çekirdeksiz karpuz yapmaya harcayan bilim insanları gibisin.
Düğünümüz için dans dersi alacağız. Ona haber vermeye geldim.
Dans dersi mi? Dans nereden çıktı kızım? Ya ben ne anlarım danstan? Bak sen kendin ders almak istiyorsan al. Yani.
Beni kırıyorsunuz ama.
Ya seni kırmak istediğimden değil. Ben anlamam danstan. Ben bir sirtaki bilirim. O da hani böyle dans ettiğimden değil. O <laughs> tabak kırıyoruz ya. <laughs> Vurdu kırdı aksiyon. O kısmı tam bize göre. Yoksa ben kasarım dans mans.
Kasmayın efendim, salın kendinizi. Böyle bir kasmasanız, salsanız, salsa da yaparsınız, çaça da, rumba da.
Ya ne dansı kızım? Yani çıkıp oynayacağız işte ya, düğün bu. <laughs> Allah Allah.
Şu anda efendim zaten benim duygularımla oynuyorsunuz.
Ya iki oynayacağız kızım. Onun için dans dersi mi alınır?
Bana ne, bana ne? Dans dersi alacağız ve sosyetenin önünde dans edeceğiz. Ben iyi eğitimli bir plaza insanıyım. Benim düğünümde biz biliyoruz da mı oynuyoruz diyen insan olmaz, olamaz.
Ya vallahi ben beceremem. Beceremem.
Becerirsiniz efendim. Sizin neyiniz eksik? Biz biliyoruz da mı oynuyoruz? Dil alışkanlığı. Son kararımı açıklıyorum. Tango dersi alacağız. Aşkın dansı.
Aa, bak ben biliyorum o dansı. Söylesene. Ben biliyorum, hatta sana da öğretirim. Bak hatta, bak tut şunu, tut şunu tut. Hah.
Biliyor musunuz?
Ha, biliyorum tabii. Şimdi bak bunu şöyle bir öne bir yana, bir öne bir yana çekiyorsun yani böyle cilala parlat, cilala parlat. Bak yap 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 yapacaksın.
Cilala parlat.
Parlat. Evet.
Cilala parlat. Böyle tango dersi mi olur? Ben kayıt yaptırmaya gidiyorum efendim.
Tamam yaptır. Yaptır ama önce elindeki işi bitir. Bak sakin. Cilala parlat. Cilala parlat, tamam mı? Yap bakayım. Ya bunu yaparsan tangoda sana çok yardımcı olacak. Cilala parlat. Devam et. Heh.
Cilala parlat. Cilala parlat. Cilala parlat.
Oh, çaylarımız da geliyor. Ha.
E hadi kızım hiçbir şey yememişsin. Meşhurdur benim dereotlu poğaçam hadi.
Hiç iştahım yok Songül teyze.
Tabii iştah mı kaldı kızda? Sinirini bozdu bizimki de zaten seni. Ah geldi yalancı çoban.
Ben geldim.
Hoş geldin, nasıldı Cimbom?
İyi nasıl olsun selamı var. Cimbom.
Beni çok özlemiş de selamından önce geleyim demiş.
Cimbom senin ne işin var burada?
Ya uzun hikaye anlatacağım sonra.
Kızım anlatsana, ne yaptınız Cimbomlarda? Kız kıza oturdunuz mu? Fındık fıstık çitlediniz mi? He? Film seyrettiniz mi? Turkish Delight'ım.
Ay tamam anne yakaladın ya. Üf. Bravo.
Ha bir de bak, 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 bak bir de üste çıkıyor ya.
Ya Songül, ya sen gelme çocuğun üstüne. Genç bunlar.
Biz de genç olduk Hasan Paşa'm ama biz annemize babamıza böyle yalanlar söylemedik.
Ya Songül.
Ya ne yapayım? Sen de adamı yalan söylemek zorunda bırakıyorsun. Ne yapayım?
Bana bak.
Anne ne yapıyorsun ya?
Aa, dil papuç gibi. Neredeydin o adını tam tersi zıttı Mert'le beraberdin değil mi sen?
Hayır salçayla beraberdim.
Zor salçalı ben. Ah ikinci sürpriz salça da içeride.
Ya tamam Mert'le beraberdim. Hem ne var? O benim erkek arkadaşım.
Kızım salça burada değil ki.
Sen de bunu şimdi mi söylüyorsun? Sana da bravo.
Ne yapayım?
Ay başım. Ay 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 tuttu girdi girdi girdi. Böyle girdi bak girdi. Ay bir tülbent bulayım da sıkayım şu kafayı ben. Ah ah. Besle kargayı oysun tarlayı. Ah ah seni var ya ah dizimi döveceğim ben.
Allah'ım ya çocuklar ben gideyim biraz yatıştırayım bunu, sinirleri bozuk. Hadi siz kendi kendinize kalın birazcık hadi.
Sağ olasın paşam. Kızım ne yaptın ya? Bir çuval inciri berbat ettin. Şimdi ne söylesem kadın inanmayacak.
Ya bana kızıyorsun da sen bana haber verdin mi? E bizde olduğunu söylemişsin, benim haberim yok. Nasıl idare edeyim seni?
Aman ne bileyim şaşkınlıktan işte.
Aşıksın herhalde, ne bu şaşkınlık?
Vallahi aşığım herhalde.
Ben seni aradım, telefonun kapalıydı. Ulaşamayınca Mert'i aradım. Onun da telefonu kapalıydı.
Vallahi ikimiz de telefonlarımızı kapattık. Kimse bize ulaşsın istemedik yani. Çok güzel bir gün geçirdik. Yani hayatımın en güzel günüydü diyebilirim.
Benim de günüm bir o kadar berbattı.
Yapma ya. Bak üzüldüm ben şimdi. O zaman biz hiç geleneği bozmayalım. Önce kötü haber. Sen bana anlat, sonra ben sana anlatırım.
Yine sorun annem. Fatih ve ailesini bizim eve davet etmiş. Eve bir girdim, hepsi salonda oturuyor. Yine başladılar nişanı erkene alalım, evlilik falan konularını konuşmaya. Ya istemiyorum diyorum, evlenmeyeceğim seninle diyorum. Bir de annesini babasını bizim eve getiriyor. Ya ne kadar yüzsüz çıktı bu çocuk ya.
Oğlum çok iyi ya. Demek sandal kiraladınız, baş başa takıldınız ha?
Aynen öyle kardeşim. Vallahi hayatımın en güzel günlerinden biriydi ya.
Ya kızı sandala atmış, hayatımın en güzel günlerinden biriydi diyor. Dedenle evde oturmayı mı tercih ederdin kitabıcı?
Orçucuğum, ağzını topla derdim ama önce dağıtacağım için sıkıntı olmayacak galiba.
Tamam güzel kardeşim, sen de haklısın. Sonuçta yılların boşluğunu doldurdun.
Orçun bir sus ya.
Ne lan bir sus. Vallahi yarsın cümle suratına ha. Sonuçta bu grubun lideri benim. Tamam mı? Soruları ben sorarım burada.
Kardeşim sen devam et anlatmaya. Bakma buna.
Ya niye anlatsın adam ya? Bildiğimiz hikaye işte. Ya muhallayı sandala atıp ruhunu, hicranını söyletme hikayesi.
Orçu bak neşeliyim diye sesimi çıkartmıyorum ha.
Sen devam et kardeşim.
Neyse işte bu şey yapmış böyle bana el yapımı bir bisküvi yapmış. Böyle de küçük bir tane piknik sepeti hazırlamış. Ve zaten ortam şahane. Ben de ona böyle bir çiçek hazırlattım. Bir de üstüne şarkı söyledim. Vallahi mest oldu kız. Yani hayatımda unutamayacağım bir gündü herhalde ya.
Oğlum çok iyi olmuş bu. Siz bayağı yakınlaşmışsınızdır o zaman.
Sana ne lan? Sana ne? Adamın sevgilisi istediğini yapar. İsterse böyle yakınlaşır, sarılır. Efendime söyleyeyim böyle omuzlarına öpücük kondurmaya başlar.
Orçu. Bak yemin ediyorum bizim çomara veririm seni ha.
Tamam güzel kardeşim.
Vallahi bak bir daha yaparsan ısıtırım seni ha.
Ya tamam. Yapmayacağım söz.
Bu sizi kıskandı kıskandı. Ondan yapıyor bunu.
Ha, kim? Ben mi? Bunları mı kıskanacağım? Ya ben bir kere kayık kiralamam. Efendime söyleyeyim donla denize girmem. Bankta oturup çekirdek çiğnemem. Böyle barış hareketleri bana ters. Ben Alice'i motor yatla gezdiririm. Sonuçta hayat parası olana güzel. <laughs> Hay be! Bak.
Bak şimdi karabiberlerin yanına gideceğiz. Bu mevzuları kapat, kes sesini, tamam mı?
Bana bak, karabiberin yanına gidiyoruz. Bu mevzuları kapat, kes sesini.
Bir dur Allah aşkını seversen.
Fıt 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 konuşma. Yengengilin yanına gidiyoruz.
Oğlum dur.
Artistlik de yapma bana. Yapma bak.
Kızım anlatsana ya. Vallahi çok merak ediyorum. Dün gece gözüme uyku girmedi benim ya. Hayatımda ilk defa senin için sır tuttum ben. Kaşınmaktan uyuyamadım.
Vallahi boşuna uykusuz kalmışsın.
Ne? Ne oldu? Bir dakika. Gitmediniz mi siz? Trafo mu gelmedi? Songül teyze mi çaktı?
Ya tamam bir sakin ol. Evet annem öğrendi Mert'le buluştuğumuzu.
Nasıl öğrendi ya? Kim anlattı ki? Kim ispiyonladı ya? Hangi pislik ispiyonladı ya? Aramızdaki İrlandalılar hemen çıksın ortaya bence.
Salça düzgün konuşsana ya.
Sen ne oluyor ya?
Annem bunun yüzünden öğrendi buluştuğumuzu.
Bunun yüzünden mi öğrendi? Canım. Canım sen niye arkadaşlarını ispiyonluyorsun? Bir de benim adım çıkmış yani.
İspiyonlamadım. Karabiber yüzünden oldu.
Olayın başına dönersek senin anan yüzünden oldu.
Olayın başına niye? Ya neyin başı ya bu? Vallahi başım döndü abi. Neler olmuş? Adım meraktan çatlatıyorsunuz, anlatsanıza.
Ya ben trafoyla buluşmaya gittim yani cimbomlara gidiyorum diye çıktım evden. Sen bu da kalk pılını pırtını topla bize gel.
Size mi geldi? Neden? <laughs> Allah'ım ne kadar çok sorulacak soru var. Şu anda endorfin, serotonin, bütün mutluluk hormonlarını aynı anda salgılıyorum böyle fış fış fış.
Tamam bir dur. Çok da güzel bir mevzu değil. Kız bize gelmiş. Çünkü Fatih anasını danasını toplamış, cimbomlara gitmiş.
Size mi geldi? Ya bu çocuk ne kadar yüzsüz bir çocuk ya. Ya o kadar kavgadan, gürültüden sonra ya sen ne işin var ya senin Cimbom'un evinde yani?
Aynen öyle. Bir de annesiyle gelmiş nişan mevzusundan bahsediyorlar. Ay çok sinirlendim, çıktım gittim ben de.
Ya çok iyi yapmışsın. Bela mıdır nedir sülük gibi yapıştı.
Aynen öyle dedim. Sen sülüksün dedim suratına suratına.
Sonra ne oldu?
İşte karabiberlere gittim. Kapıyı Songül teyze açtı. Ben ona karabiberi soruyorum, o bana karabiberi soruyor. Meğerse karabiber de evden ben cimbomlara gidiyorum diye çıkmış.
Kafasızlık bende ya. Ne yapayım? Aramayı unuttum seni.
Ben aslında ikinizi de aradım da ulaşamadım ki size. Telefonları kapalıydı.
Ben de kızıyordum ya. Hani Paşa ile Cimbom böyle adaya gittiler ya, telefonları kapalıydı hani. Çok kızmıştım.
Kızım sen ne patavatsızsın ya. Niye hatırlatıp üzüyorsun kızı?
Şey, özür dilerim.
Yok önemli değil. Açtım artık ben o mevzuları.
İyi. Sen anlat. Songül teyze.